Herkesin çok merak ettiği ve herkesin talip olduğu iki sır ilim, Ebced ve Cifir ilmi. Öncelikle Ebced'den bahsedelim. Ebced nedir? Ebced düzeni Arap alfabesinin ilk tertibi, harflerin taşıdığı sayı değerine dayanan hesap sistemi şeklinde tarif edilmektedir. Bu sistemin İbrânîce ve Ârâmîce'nin de etkisiyle Nabatîce'den Arapçaya geçmiş bulunduğu ve Hazreti Peygamber aleyhisselam devrinde de olduğu gibi kullanıldığı bilinmektedir. Ebced harf tertibinde harflerin sayısal değerleri şöyledir. Elif bir, Ba iki, Cim üç, Dal dört, Hevvez, H beş, Vav altı, Z yedi, Hutti, H sekiz, T dokuz, Ya on, Kelemen, Kef yirmi, Lam otuz, Mim kırk, Nun elli, Sefes, Sin altmış, Ayn yetmiş, F seksen, Sad doksan, Karaşet, Kaf yüz, R iki yüz, Şın üç yüz, T dört yüz, Sehas, S beş yüz, H altı yüz, Zel yedi yüz, Dazığ, Dat sekiz yüz, Z dokuz yüz, Gayn bin. Ebced hesabının kaynağı. Ebced hesabının menşei hakkında farklı rivayetler vardır. İslam öncesinde yirmi iki harften meydana gelen ve Ebced, Hevvez, Hutti, Kelemen, Sefas, Karaşet kelimelerinin sayısı olan altı rakamı göz önünde bulundurularak Medyen hükümdarlarından altı kişinin adı, ilahi isimlerin altı anahtarı, hafta günlerinin adı vesaire gibi kesin bilgi ifade etmeyen değişik rivayetler söz konusu edilmiştir. Tahirül Mevlevi'ye göre Arap ebcedinin İbrani ve Arami alfabesinden alındığına şüphe yoktur. Arap edebiyatının ünlü isimlerinden Müberred ve Sırafi gibi alimlere göre de Arap ebcedi yabancı menşelidir. Keşf-ü Zunun'da cifir ve ebced ilminin konunun uzmanları olan manevi ilimlerde derinleşen simalar için birçok esrarın anahtarı hükmünde bulunduğu ve Hazreti Ali tariki ile özellikle Ehl-i Beyt'e tevarüs eden bir ilim olduğu belirtilmiştir. Bu ilmin eski peygamberlerin kitaplarında da yer aldığına dair rivayetlere işaret eden Çelebi, bu ilme ancak ahir zamanda gelecek olan Hazreti Mehdi hakkıyla vakıf olur diyen bazı alimlerin görüşlerine de yer vermiştir. Bazı müsteşrikler tarafından tertip edilen ve Mısır'da tercüme edilerek neşredilen Dairetül Mearifi İslamiye'de belirtildiğine göre harflerin rakamlara delalet etmek üzere kullanılma geleneği İbrani ve Aramilerde de vardı. Hemzeden kafa kadar olan harflerin birden yüze, son dokuz harfte iki yüzden bine kadar rakamlara delalet ediyordu. Kur'an'da ebced hesabının varlığını kabul eden Ebul Aliye gibi alimlerin görüşlerine yer veren Kadı Beydavi, onların dayandıkları ebcedle ilgili meşhur hadisi kabul etmektedir.
Ancak Hazreti Peygamber aleyhisselamın onlara karşı gösterdiği davranışın onların söylediklerini kabul ettiği anlamına gelmeyeceğini, aksine onlara karşı gösterdiği tebessümü onların cehaletine karşı bir tepki olabileceğini vurgulamaktadır. Bununla beraber Kur'an'da Ebced hesabının varlığını kabul edenlerin kabul gerçeklerini şöyle özetlemiştir. Her ne kadar Ebced hesabı yabancı kaynaklı olsa da Araplar dahil insanlar arasında o kadar meşhur bir yere sahip olmuştur ki adeta yabancı kökenli olan mişkat, siccil, kıstas kelimeleri gibi artık Arapçalaşmıştır. Onun için onun göstereceği delaletler diğer Arapça ifadeler gibi makbuldür. İbn Aşur gibi bazı alimlerin bildirdiğine göre Ebced hesabı kadim zamandan beri kullanıla gelen bir sistemdir. Hazreti Davud Aleyhisselam'ın kitabındaki bazı neşideler bu hesabın simgelerini taşıyor. Yine Romalıların bu sistemle rakamlar kullandıkları bilinmektedir. Bu sistemin Araplara, Romalılar veyahut Yahudiler tarafından geçtiği tahmin edilmektedir. İbn Aşur, mukattaat harfleri ve ebcedle ilgili rivayet edilen hadisi anlatırken Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın onlara karşı diğer bazı harfleri zikretmesi onun bu harfleri gerçekten ümmetin ömrü için birer işaret kabul ettiği anlamına gelmez şeklinde bir değerlendirme yapmıştır. Ancak kendisi hadisin sıhhati konusunda bir şey söylemediği gibi Ebced hesabını inkar ettiğini gösteren bir ifadesi de söz konusu değildir. Hakim'in Müstedrek adlı hadis kitabının tahkikli neşrini gerçekleştiren Yusuf Abdurrahman Maraşlı, söz konusu kitap için hazırladığı Fihrist'in mukaddemesinde Ebced konusuna da değinmiştir. Ona göre İslam öncesi dönemlerde Yahudi ve Hristiyanlar tarafından kullanılan Ebced sistemi, İslam'ın zuhurundan itibaren yaklaşık bir asır kadar eserlerin tertibinde kullanılmış, daha sonra terk edilmiştir. Fakat Ebced hesabı bir matematik sistem olarak tarih boyunca kullanılmaya devam etmiştir. Daha önce yirmi iki harften oluşmuş bu sisteme Müslümanların işi ele almaları ile peltek S, H, Z, Dat, Z, Gayn harfleri ile ilave edilmiş ve sayı yirmi sekize ulaştırılmıştır. Muhammed Hamidullah'ın görüşü de şu merkezdedir. Ayın yirmi sekiz menzili gibi Arap alfabesi de yirmi sekiz tanedir. Bunlar her biri belli bir sayıyı göstermek suretiyle birden bine kadar rakamları ifade eder. Sure başlarında bulunan hece harfleri ise on dört tane olup yüksek manalar ifade etmektedir. Güzel bir tevafuktur ki Ebced sisteminin asıl adı olan Ebûced kelimesinin matematik değeri on yedidir. İslam'ın ortaya çıktığı sırada Mekke'de yazı bilenlerin sayısı da on yedidir. Anne Marie Schimmel'in bildirdiğine göre müselles, üç haneli kare diye bilinen bütün yatay ve düşey satırlarda olduğu gibi çapraz hatlarda da rakamlarının toplamı on beşi veren bir maharetli karenin İslami gelenekte çok yaygın bir yeri vardır. Bu karenin diğer adıyla Vefk'ün bu değeri semavi kimliğinden kaynaklanmaktadır. Bu sihirli maharetli karede yer alan harfler B, T, D, keskin Z, H, C, V, Elif, noktasız H harfleridir.
Vekfte bazen kendileri bazen de ebced değerleri yazılan bu dokuz adet ebced harfinin ilk defa Hazreti Adem Aleyhisselam'a vahiy olarak geldiğine dair yaygın bir kanaat vardır. Karede yer aldıkları şekilde söz konusu dokuz harfin yukarıdaki sıraya göre üçer üçer ebced değerleri şöyledir. iki artı dokuz artı dört on beş, yedi artı beş artı üç on beş, altı artı bir artı sekiz on beş. Söz konusu maharetli kare İmam Gazali tarafından da kabul görmüş. Bir tılsım olarak tesiri tecrübe ile sabit olduğu ifade edilmiştir. Öyle ki zamanla Gazali'nin karesi Müsellesül Gazali şeklinde ün yapmıştır. Aslında bu etkin fonksiyona sahip karenin harfleri Hazreti Ali tarafından da sırlı olarak kabul gördüğünü gösteren ifadeleri vardır. Esrarlı olduğu bilinen Celcelutiye kasidesinde Hazreti Ali bi sırrı buduhin echezatın betadin zehecin bi vahil ve ha diyerek bu sırlı harfleri diğer birkaç harfle beraber münacatta kullanmıştır. Celcelutiye kasidesi ebced hesabına göre yazılmıştır. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın en meşhur kasideyi Celcelutiyesi baştan nihayete kadar bir nevi hesab-ı ebcedi ve cifir ile telif edilmiş ve öyle de matbaalarda basılmıştır. Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi'nin kaleme aldığı meşhur Mecmuatul Ahsab adlı eserde Celcelutiye kasidesine de yer verilmiştir. Bedetu bi Bismillah cümlesiyle başlayan kasidenin son beyti kaside sahibi Hazreti Ali'nin ismini gösteren ve bunlar yaratıklar insanlar için bir araya getiriliş ilimlerin sırları olup Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın amcasının oğlu Ali'nin makalesidir anlamına gelen Mekalu Aliyin Vebnu Ammi Muhammedin ve Sirru Ulumin lil Halaiki Cümmiyat beytiyle sona ermiştir. Bediüzzaman'ın da işaret ettiği gibi kaside baştan sona kadar ebced hesabını gösterir şekilde basılmıştır. Bu işin ehli olan alimlere göre ebced hesabı esrarın anahtarıdır. Cafer-i Sadık radıyallahu anh ve Muhiddin Arabi radıyallahu anh gibi esrar-ı gaybiye ile uğraşan zatlar ve esrar-ı huruf ilmine çalışanlar, Bediüzzaman Said Nursi radıyallahu anh gibi alimler bu hesabı ebcediyi gaybi bir düstur ve bir anahtar kabul etmişlerdir. Ebced hesabı Fars ve eski Türk edebiyatında tarih düşürmede de kullanılmıştır. Mesela İstanbul'un fethi tarihi için Kur'an-ı Kerim'den Aherun kelimesi düşürülmüştür. Bunların toplamı Elif, Gayn, Ra, Vav, Nun. bir artı altı yüz artı iki yüz artı altı artı elli, sekiz yüz elli yedi çıkmaktadır. Ve bu tarih Hicri sekiz yüz elli yedi, miladi bin dört yüz elli üç yılı olan fetih tarihidir.
Ayrıca şair Fuzuli, Kanuni Sultan Süleyman'ın Bağdat'ı fethi tarihi olan dokuz yüz kırk bir Hicri yılı için geldi Burcu Evliya'ya padişahı namdar mısrağını tarih düşmüştür. Yine Sultan Abdülmecid'in saltanata geçişine de bir iki iki delik Abdülmecid oldu Melik mısrası ile tarih düşmüşlerdir. Arap harflerinin ebced tertibine göre dizilişinin Hazreti Adem Aleyhisselam'a dayandığı rivayet edilir. Bu tertip ile alfabenin kullanıldığı tarih süreci içerisinde zamanla bu harflere sayısal değerler verilmiş, bu sayısal değerler alimler, edebiyatçılar ve şairler tarafından makbul ve muteber karşılanmış ve kullanılmaya başlanmıştır. Şairler ve edipler yazdıkları manzum ve mensur eserlerde ebced hesabında kullanmışlar ve harflere verdikleri rakamsal değerler ile önemli tarihleri kaydetmişler. Zaman içinde bu usul yaygınlaşma ve gelişme istidadı göstermiş. Adeta Arap alfabesinin bir yan ilim dalı olarak olgunlaşmış ve adına da ebced hesabı veya cifir ilmi denmiştir. Kur'an-ı Kerim inmeye başladığında Araplar arasında ebced hesabı biliniyordu ve alfabe bilgisi olan şairler ve edebiyatçılar tarafından da kullanılıyordu. Arap lisanının belagat, fesahat ve edebiyat açısından en gelişmiş döneminde nazil olmaya başlayan ve mucize ifadeleriyle şairleri ve edebiyatçıları hemen etkisi altına alan Kur'an-ı Kerim'in bu lisanı vahiy dili olarak kabul edip bu lisanın yan bir ürünü diyebileceğimiz cifir ilmini reddetmesi düşünülemezdi. Esasen cifir ilmini reddetmesi için geçerli bir sebep de yoktu. Zira Kur'an-ı Kerim prensip olarak insanlığın zararına kullanılmayan her birikime kapılarını açan bir ilahi kitaptı. Cifir ilmi ise Arap lisanının binlerce yıllık birikimini yansıtan bir ürünüydü. Nitekim edebiyatça, belagatça, güzel ve şairane söz söylemek sanatı bakımından ve bilhassa düpedüz hakikati ifade etmesi açısından şairlerin ve edebiyatçıların gerisinde asla kalmayan ve sözüyle, hakikatiyle her bir şairi, edebiyatçıyı ve akıl ehlini hayran bırakan Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini cifir ilmine göre muhtelif tarihler veren birer anahtar hüviyetinde donatması, mucize oluşunun da bir gereğiydi. Bundan dolayıdır ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan günümüze kadar ehil alimler tarafından Kur'an-ı Kerim'in ayet ve kelimelerinden cifir ilmine göre bir takım tarihler çıkarıla gelmiş ve bazı hakikatlerin sırlarına bu yol ile ulaşılabilmiştir. Ancak bu çalışmayı bu ilme vakıf ehliyetli ulema yapabilir. Yoksa her önüne gelenin bu ilme göre tarih çıkarma girişiminde bulunmasının yanlış ve sıhhatsiz sonuçlara götüreceği açıktır. Mesela Osmanlı ulemasından Molla Cami, Sebe suresinin on beşinci ayetinde geçen Beldetün Tayyibetün ibaresinden Ebced hesabına göre Hicri sekiz yüz elli yedi, miladi bin dört yüz elli üç tarihini çıkarmış ve İstanbul'un fethinin bu ayette de müjdelendiğini haber vermiştir. Mesela bir gün Yahudi alimlerinden bir kısmı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın huzurunda Bakara suresinin ve Meryem suresinin başlarında bulunan şifreli harflerden cifir ilmine göre tarih çıkararak "Ya Muhammed, senin ümmetinin müddeti az olacaktır" demişlerdi. Allah Resulü Aleyhisselam da sair surelerin başlarında bulunan şifreli harfleri cifir ilmine göre yorumlayarak az değil daha var buyurdu. Cifir ilminin Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Cafer Sadık radıyallahu anh, Muhyiddin Arabi radıyallahu anh gibi birçok İslam uleması ile birlikte aslımızda Üstad Bediüzzaman radıyallahu anh tarafından da kullanıldığı ve muhtelif tarihlere, haberlere ve müjdelere işaret edildiği bilinmektedir. Cifir ilminin tarih boyunca kullanıldığı ve Kur'an'da da bu ilme dayanarak bazı tarih, haber ve müjdelerin çıkarıldığı doğrudur. Ancak bu ilim gaybı yalnız ve yalnız Allah'ın bildiği, Allah bildirmediği takdirde hiçbir kulun gaybı bilemeyeceği hakikatine gölge düşürecek şekilde kullanılamaz. Kullanılmamıştır ve kullanılması da doğru da değildir. Gaybı ancak ve ancak Allah Celle Celaluhu bilir. Allah Celle Celaluhu bildirmediği sürece kul gaybı bilemez. Bediüzzaman Hazretleri radıyallahu anh Kur'an'dan bu çerçevede verdiği haberlerde gaybı Allah'tan başka kimse bilmez hakikatini hep hatırlatmış. Gerçek ilim Allah katındaki ilimdir ayetinin rehberliğinde yürümüştür. Netice olarak söylemeliyiz ki Ebced hesabı geleceği keşfetmeye yeterli bir kaynak değildir. Gelecek Allah'ın ilminde, iradesinde ve kudretindedir. Allah bildirmedikçe hiçbir kimse hiçbir hesaplamayla yarının ne olacağı hakkında bir ön bilgiye veya tahmine sahip olamaz.